Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber R B Battles'ın ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün şu an e, kapak fotoğrafındaki görmüş olduğunuz eşyayı nasıl alacağınızı şimdi sizlere anlatacağım. Hemen iki dakikanızı bile sürmeden alabileceksiniz. Ama ondan önce videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca arkadaşlar Discord sunucu açtık. Event'te, event'i de sizinle beraber yapmak istiyorum. Siz de eğer benimle beraber e, eventlere, kat eventlere ya da videolara katılmak istiyorsanız açıklamadaki Discord sunucuma katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen eşyayı gösteriyorum. Bakın şurada bir tane makine var arkadaşlar. Şuradaki makineye gelip buraya E tuşuna basılı tutacaksınız. Ve E tuşuna basılı tuttuğunuz zaman direkt bakın görmüş olduğunuz e, eşyayı aldınız şu şekilde. Ve otuz dakika sonra arkadaşlar bir konser başlayacak. Belki e, eşya falan verilir mi? Hiçbir fikrim yok. Ama mutlaka siz de izleyin arkadaşlar. Ve e, eventi de dediğim gibi benimle beraber yapıp e, videolara videolarda çıkmak istiyorsanız mutlaka Discord sunucuma gelin arkadaşlar. E, açıklamada zaten Discord sunucumun linkini bulabilirsiniz zaten. E, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada oyunun da linki açıklamada da vardır. E, zaten koyacağım oyunun linkini de. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve e, kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bu arada mutlaka Discord sunucuma gelin arkadaşlar. Çünkü R B Battles'ta falan hep e, oyunlar falan oluyor ya hep. E, sizinle beraber oyunda oynamak istiyorum gerçekten. Neyse video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.